Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uçağımıza binmek için sırada bekliyoruz şu anda.
Arkadaşlar bir suya 16 lira para verince, bu bir de indirimli hali bu arada. Personel indirimden faydalandık. 7 TL. Bütün bunları yaşadıktan sonra YouTube kanalı açmaya karar verdik. Çünkü başka türlü bu işin altından kalkamayacağımıza inanıyoruz.
16 liralık suyun 8 liralığını ben içtim.
Ben 3 TL'lik içtim.
Gıdım gıdım.
Şu anda da gidiyoruz efendim. Şov başlasın. Şaka mı abi? Ya sen Afrika'sın, kendine gel.
What do you want here?
I want something there down, man.
Okay.
Buradan girmen gerekiyor. Buradan, buradan.
Hello! Wrong way. Wrong. Yeah. Since yesterday. Yeah, since yesterday. Still everything same.
Should there be a loss of cabin pressure, oxygen masks will drop down automatically.
Ben gidiyorum.
Bekle beni.
Ne? Yasak hayatım.
Ah. Şu anda giriş yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlarımızı da bulduk. Türk arkadaşlarımızla keşfe başladık. Hayatım, neler hissediyorsun?
Şimdi arabayı da alırsak keyfim yerine gelecek. Ondan sonra otel.
Hadi bakalım. Evet sayın seyirciler. Şu anda arabamıza gidiyoruz. Arabayı kiralama işi biraz zor oldu ama...
Tuhaf bir araba verdiler bence, ben sana.
Bu mu? Bence çok tatlı.
Galiba bu, bilmiyorum.
November Delta 910 575.
Abi bir dakika, direksiyon sağda.
Evet. Allah'ım sen bizi koru ya Rabbi.
Tamam.
Her şeyden önce emniyet diyoruz. Emniyet kemerimizi taktık. Cape Town'un farklarından bir tanesi direksiyonun sağ tarafta olması. Yani trafik soldan mı akıyor demek?
Galiba.
Otelimize gelmiş bulunmaktayız. Hotel Sky.
Evet. Otelimizin dizaynı bu şekilde. Tam bana göre bir otel bulmuş. Her yeri altın varaklı ve leopar detaylı. Kendisini çok sevdiğimi buradan tekrar belirtmek istiyorum. İyi ki varsın kocacığım. <laughs> Odamızı şimdi dizaynını gösteriyorum size. Buradan giriş yapıyoruz. Hemen sol tarafta bizi tuvalet ve banyo karşılıyor. Bu şekilde. Bizim için önemli olan temiz olmasıydı. Bütün gün zaten dışarıda olacağımız için girdiğimizde bizi böyle tatlıyla ödüllendirdiler. Bu arada kutusu çok güzel. Üstümle uyumlu. Burada bir çalışma masası var. Da iş seyahatine çıkanlar için güzel bir oda. Evet Gökhan Bey, beğendiniz mi odanızı?
Aa, vallahi manzara. Uğurlu çorapları. Sol tarafta waterfront var. Orası böyle daha canlı.
Evet, odamız bu şekilde. Bak ya. Kahvaltıları çok çeşitli, meyve çok var kahvaltılarında. Bir de böyle karışık şeyler çok var. Bizim menemene benziyor. Hamur işleri falan da çok güzel. Hiç böyle aç kalmıyoruz yani. Ben hiç geldim geleli hiç aç kalmadım. Sen? Kalmamışsın.
Kaldım.
<laughs> Ay, heyecandan tükürüğüm boğazıma kaçtı. Arkadaşlar şu anda yemeğe gidiyoruz. Şu anda şehir merkezinde gezmeye başladık. Ya hayatım, Türk adetleri yapma burada ya.
Ne?
Kornaya bastın teşekkür için.
Adam ya yol verdi, ne yapayım ya?
Hadi polis amca o tarafa gidelim. Buradaki polisler çok karizmatik.
Karizma.
Şapkaları falan. Şekiller. Burası sanırım turistik yani bizim oranın kapalı çarşısı gibi bir şey. Hi. Burada taze meyveler. Bakalım. Hayatım, hemşehrilerine selam veriyorsun.
Aynen, aynen.
Oo, hoş gelmişsin Gökhan abim.
<laughs> O Niksarlıydı, fazla yandı.
<laughs> Minik filler.
How much does it cost?
100 fil.
Aha.
Minik fil.
TL, evet.
Bence minik filsiz de yaşantımıza devam edebiliriz.
Evet.
Evimize bir tane şu magnetten hatıra aldık. Bu TL ile ne kadara geliyor dedin Gökhan?
41-42 lira falan herhalde.
30 demiştin az önce.
30 yandaki tek filler.
Hadi ya.
Tabii sen grup fili seçtiğin için.
<laughs>
Meat lovers, et sevenler için yavaş pişmiş tavuk, natürel, doğal meyve suyu.
Geç. Şu chicken kebap ne?
Hangisi?
Chicken, evet şu. Böyle bir yere geldik. Afrika yemeklerinin olduğu iddia ediliyor. Yemek seçmeye çalışacağız.
Süte bulanmış et mi dersiniz? Nasıl diyorsunuz ona?
Afrika'da ne yenir diye. Buradan hiçbir şey anlamayacağız.
Umarım yeterince İngilizce konuşabiliriz o zaman. Görsellerini gösteriyor bak.
Öyle mi? Evet, hatunlar paraları hazırlamış bekliyorlar. Aç bir şekilde.
Tip kavanozu. Ay hayatım izalati yazamazimba. <laughs>
Nolus Bean çakalakkayı yemek istiyorum.
Ne çakalaka?
Nolus Bean. En üstteki.
No. Şaka.
Bak, South African bilmem nesi diyor.
My homemade aromatic interpretation on the...
Aromatik.
Vallahi yiyemezsek kalır ha. Ben fark etmez, ne yapayım yani.
<laughs> Tamam hayatım, soralım o zaman.
Birimiz...
Hard body diye bir şey var yukarıda.
Ben şimdi soracağım. Çakalaka.
Abla bizimle ilgilen acık da be. Dereden tuttum yüzük, ağzı burnu küçücük. Ben size gelemiyorum, sen bize gel ezücük. Hadi göreyim seni, göster Tokatlının gücünü. Artık ver kararını.
Allah benden de bu kadar detaylı isterse hayatta söyleyemem.
Şu fotoğraftaki abla bu abla mı? Şu an o kadar mutlu görünmüyor.
Çalışmaktan imanı gevremiş.
Hangimizin gevremedi ki? Şöyle bir dipnot geçelim. Bir Türk lirasıyla 1'e 1.05 miydi? Evet, hatta Güney Afrika'nın para birimi rand mı? 0,5 daha değerli maalesef ki. O yüzden alışveriş yaparken çok fazla yanılmıyoruz. Aşağı yukarı eşit olduğu için. Keş para. Abla da keş getirmiş parayı.
Right now, the only thing that we have available is our sandwich.
Aha.
Bu kadar sesle duyuluyordur umarım.
Elimizde olan bu var diyor hayatım. It's your special sauce.
Neymiş bu?
Yes,
Ha, özel soslarımızda döner şeklinde bu var. What is this, the meat or chicken?
it's chicken. So on the inside, it's got a coleslaw, grilled chicken, and amasi cream.
Aha.
İçinde buraya özel bir sos var mı?
Okay. Var, içerisinde varmış.
Tamam. Ben okeyim buna.
Okay, we would like it too.
Başka seçeneğimiz de yok galiba, değil mi?
Yeah, this is the just traditional food right now, isn't it?
Mm-hmm. Yes, that's what we have that's
Sadece bu kalmış.
Tamam.
available now.
Yeah, okay.
Everything else was sold out.
Okay, I got.
Okay. I'm hungry.
Çok farklı baharat kokuları geliyor burnuma.
Umarım güzeldir.
İnşallah memnun kalırız. Ve yine patates. Aşina oldum.
Afiyet olsun. Biz sahile geldik.
Biz <laughs>
Neyse bulur yere. Ay geliyor bir tane. Ay!
Çok
Ay açtım yanlışlıkla.
yiyor mu? Camı, telefonu çok dışarı çıkartıyor.
<laughs>
<laughs> Yiyor mu cidden?
Yiyor yiyor. Götürüyor bayağı. Bak sakat işler peşindesin. Şey bunlar bir şey çalan hayvanlar değil ya. Aa anne bu. Memişi var. Penguenleri GoPro ile çekemedik. Karşılıklı. Git git.